Samsun Atakum Büyükoyumca Mahallesi'nde uyuşturucu suçundan hakkında dokuz yıl bir ay hapis cezası bulunan bir kişi polis tarafından yakalandı. Edinilen bilgiye göre uyuşturucu suçundan hakkında dokuz yıl bir ay hapis cezası bulunan M Ö, polisin yaptığı şüpheli şahıslar ve araçlar üzerindeki çalışma sonucu Büyükoyumca Mahallesi'nde yakalandı. M Ö'nün ayrıca Samsun Ağır Ceza İlamat Masası'nca uyuşturucu suçundan iki adet aranmasının olduğu ortaya çıktı. M Ö'ye ehliyetsiz araç kullanmaktan kendisine ve ruhsat sahibine toplam on altı bin üç yüz seksen T L para cezası uygulandı. Samsun Adliyesi'ne sevk edilen M Ö, adli işlemlerin ardından tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.